Afrika. Yaklaşık bir milyar iki yüz yetmiş beş milyon insanın yaşadığı bu kıtadaki elli dört ülkeden birisi olan ve kıtanın en kalabalık nüfusuna sahip olan Nijerya, iki yüz otuz milyonluk nüfusuyla Afrika'nın toplam nüfusunun yüzde on yedilik payına sahiptir. Kıtanın batısında yer alan bu ülkenin nüfusunun yarısından fazlası Müslüman, kalan kısmı da Hristiyanlık ve diğer yerel dinlere inanmaktadır. Bu bölümde bağımsızlığını kazandığı bin dokuz yüz altmış yılından günümüze on bir defa darbe ve darbe teşebbüsüne maruz kalmış olan Nijerya'da meydana gelen siyasi, ekonomik ve askeri istikrarsızlıktan doğan boşluğu değerlendiren ve zamanla radikalleşerek terör örgütüne evrilen bir yapılanma olan Boko Haram'ı inceleyeceğiz. Nijerya'nın yoksul bölgelerinden olan Borno'nun Maiduguri şehrinde temelleri atılan Boko Haram yapılanması iki bin iki yılında Muhammed Yusuf tarafından Maiduguri'deki bir cami ve bir okulu merkez alarak kurulmuştu. Kelime anlamı batılı eğitim haram şeklinde olan bu örgüt, kurulduğu ilk yıllarda ülkenin diğer yerlerine görece fakir kalmış olan Kuzeydoğu bölgesindeki yoksul çocuklara eğitim, yiyecek ve barınma imkanı sağlamış ve bir parça ekmeğe muhtaç bu insanlar için umut kapısı olmuştu. Dönemin El-Kaide lideri Usame Bin Laden'in de fonladığı Boko Haram örgütünün kurucusu Muhammed Yusuf, medrese diye tabir ettiği yerlerde yoksul çocukları cihatçı selefi ideoloji ekseninde kalan fikirlerini empoze ederek yetiştiriyordu. Asıl amacı kontrol ettiği bölgede şeriat hükümleriyle yönetilen İslam devleti kurmak olan Muhammed Yusuf'un bu örgütü, kurulduğu ilk yıllarda barışçıl bir politika izleyerek Nijerya hükümetini karşısına almamıştı. Ancak sonrasında Muhammed Yusuf ve örgütünün radikalleşmesi iki bin dokuz yılında yaşanan bir olayla başlamıştı. iki bin dokuz yılında hükümetin aldığı bir kararla Borno eyaletinde kasksız motosiklet kullanımı yasaklanmıştı. Örgüt üyesi bir kişinin cenaze merasiminden motosikletleriyle dönmekte olan bir grup Boko Haram örgütü mensubuna kasksız motor kullanmaktan ceza yazmak isteyen polis ile bu kişiler arasında silahlı çatışma yaşanmış, bu olay üzerine başlayan operasyonlarda sekiz yüze yakın Boko Haram mensubu öldürülmüştü. Bu olayın ardından gözaltına alınan Boko Haram lideri Muhammed Yusuf'un gözaltındayken ölmesi örgütün eylem sürecine girmesine sebep olmuştu. Yeni lider Ebubekir Şekau, kurucu liderleri Muhammed Yusuf'un gözaltında ölümü ve binlerce örgüt mensubunun tutuklanmasından sonra bir süre sessiz kalarak güç toplamış, ardından iki bin on bir yılında başkent Abuja'daki Birleşmiş Milletler binasına saldırarak on sekiz kişiyi öldürmüş, böylelikle örgüt silahlı şiddet eylemlerine de başlamıştı. Saldırıların dozunu gittikçe artıran Boko Haram örgütü, kiliselere, batı tarzında eğitim veren okullara, kolluk kuvvetlerinin binalarına ve özellikle sivillere karşı saldırılarda bulunmuş, bu şekilde sivil halkta hükümetin meşruiyetinin sorgulanmasını sağlamaya çalışmıştı.
iki bin on dört yılında iki yüz yetmiş kız öğrenciyi okulundan kaçırarak alıkoyması uluslararası camiada büyük tepkiye yol açmış, bu eylem sonrası Boko Haram Birleşmiş Milletler tarafından terör örgütleri listesine dahil edilmişti. iki bin on dört yılında halifeliğini ilan eden Ebu Bekir Şekau, iki bin on beş yılında ise IŞİD'e bağlılığını da açıklamıştı. Bu tarihte Nijerya'nın yaklaşık yirmi bin kilometre karelik kısmını kontrol eden Boko Haram örgütüne komşu ülkelerin desteğiyle Nijerya hükümeti tarafından başlatılan operasyonlar sonucu kontrol altında olan bölgelerin bir kısmı geri alınmıştı. iki bin dokuz yılından günümüze yaklaşık yirmi bin insanın öldürülmesine sebep olan Boko Haram'ın eylemleri milyonlarca insanın da yerlerinden göç etmesine sebep olmuştu. Son eylemleriyle daha çok sivil halkı hedef alan Boko Haram terör örgütünün Nijerya'daki varlığı günümüzde hala devam etmektedir.